Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videomla daha tekrardan beraberiz. Bugün sizlere oğluma aldığım Bugatti Chiron marka aracın tanıtımını ve kutu açılışını yapacağım. Oğluma doğum günü, günü hediyesi almıştım. Şimdi kutu açılışına başlıyoruz. İlk önce gördüğünüz gibi buradan çıkaracağız aracımızı. Hmm. Çıkarırken şöyle bir kırmızı plastik bir malzemeye rastladım. İlk önce bunun sökümünü yapıyoruz. Bu gördüğünüz arabanın şarjlı bataryası. İçinde dört tane pil var. Kablo bağlanmış ve mekanizma yapmışlar. Gayet basit bir düzenek bu. Açılmış, açılışımıza devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şöyle kutuyu çektiğim zaman oğlumun Bugatti Chiron arabası bu şekilde üç yüz altmış derece döndürmek gerekirse içinden bir de kullanım kılavuzu çıktı. Böyle. Arkadaşlar kutu açılışına devam ederken fiyatından da bahsetmek istedim bu arada. Hem arabayı size gösterirken. Bunu siteden sipariş ettim. yüz kırk T L civarında bir fiyatı var. Oğlum çok istedi. Doğum günü olduğu için ben de kıramadım. Kendisine bunu sürpriz yaptım. Ve kaldığımız yerden kutu açılışına devam ediyorum. Şu an kutuya sabit olduğunu görüyorum. Arka tarafında da aynı kumandada olduğu gibi plastik parçalar var. Bu parçaları da sökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu parçaları tek tek söküyoruz. Evet, şu an aracımızı kutuya bağ-, bağlı olduğu kutudan çıkarmış durumdayız. Aracımız bu şekilde. E, aracın boyu yirmi yedi santim. E, kumandalı bir araç. Gayet kullanışlı. Kumandası da bu şekilde. Birazdan kumandasına pil takmayı da göstereceğiz. E, kalem pille çalıştığını biliyorum. Kalem pil takımını da göstereceğim sizlere. Arabamızı şu an çıkardık. Şimdi kumandamıza ve arabamıza pillerinin takımına başlıyoruz. İlk önce Bugatti Chiron aracımızın kumandasının pilinin sökümüne başlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi burada, ee, şurada bir tane conta yeri var. Bu contayı söktüğüm, sökeceğiz. Sadece bu contası var zaten. Bu, bu vidayı söktükten sonra pilimizi koyabileceğiz. Söküme başlıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an kumandamızın pilini, pil yerini sökmüş bulunmaktayız. Tabii ilk aldığımız zaman pil bulunmamakta. Pili kendimiz takıyoruz. İki tane kalem pille çalışmaktadır bu şekilde. Şimdi bunları takıyoruz yerlerine. Bu şekilde. Ve ardından kapağını kapatıyoruz. Şurada iki tane gördüğünüz gibi mandal yeri var. Buraya takıp bastırıyoruz. Ve ondan sonra daha önce boşken çıkardığımız vidayı tekrar yerine takıyoruz. Evet. Şu an kumandamızın pilini taktık. Kumandamız hazır durumda. Gördüğünüz gibi ışığı yanmaya başladı. Bu ortadaki tuş aracın kapılarının açılıp kapanmasına yarıyor. Biraz sonra bundan bahsedeceğim. Görsel olarak göstereceğim. Sol tuş ileri doğru yaptığınızda araç ileri doğru hareket ediyor. Geri doğru yaptığınız zaman araç geri doğru hareket ediyor. Sağ yaptığınız zaman araç sağa dönüyor. Sola doğru yaptığınız zaman Bugatti Chiron aracımız sola doğru dönüyor. Şimdi gelelim arabamızın şarjlı pilini takmaya. Evet. Gördüğünüz gibi aracın altını kaldırdığım zaman şöyle iki mandallı yer var. Burada da vidası vardı. Ee, ben vidayı sürekli takılı bırakmak istemedim. Çünkü e, şarjı bittiğinde sürekli sök takman gerek, söküp takman gerekiyor. Buna gerek yok. Bu şekilde bırakarak da aracı rahatlıkla kullanabilirsiniz. O yüzden ben vidayı çıkardım, takmayı düşünmüyorum. İki tane mandalı kendinize doğru çekiyorsunuz ve aracın pil yeri açılıyor. Ondan sonra buradaki şarjlı pili yerine oturtturuyoruz. Tabii bunun oturtturması şurada gördüğünüz gibi şöyle bir mekanizma var. Şurada da plastik bir malzeme var. Burada gördüğünüz gibi. Bunları buraya montalıyoruz. Evet, şimdi buraya oturtturuyorum. Gördüğünüz gibi şuraya ittirdiğiniz zaman çıt diye bir ses geliyor. Oturuyor. Şunu ilk aldığınızda aracı almanızı tavsiye ederim. Gayet çocuğunuz memnun kalacaktır. Benim çocuğum çok mutlu oldu.
Bunu aldığınızda nasıl takacağınızı bilemeyebilirsiniz. İlk önce bu siyah mekanizmayı bu şekilde yere yatırıyorsunuz. Üstüne bunu koyup kabloları şu şekilde öne doğru atıp ondan sonra kapağı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an aracımız hazır. Eğer siz bunu böyle yapmayıp da pilleri farklı yönde koyarsanız, yani şu şekilde koymaya çalışırsanız ya da işte böyle koymaya çalışırsanız, şurası olduğu için, şuradaki bu siyah parça olduğu için bu buraya oturmayacaktır. O yüzden ilk önce siyah parçayı bu şekilde yere doğru bastırıyorsunuz. Ondan sonra bunu üstüne doğru koyuyorsunuz. Yani bu köşesi üstüne doğru geliyor. Ondan sonra da şarj yerimizin kapağını takıyoruz. Ve arabamız şu an kullanıma hazır. Araba full fonksiyonlu. Ön farlar, şu gördüğünüz ön farlar ve kapılar uzaktan kumandasıyla açılıyor. Gayet müthiş, gayet kullanışlı bir araç. Evet. Şimdi pillerimizi hazırladıktan sonra arabanın nasıl çalıştığına gelelim. Arabanın alt kısmında on off tuşu diye bir yer var. Ona bastığınız zaman araba aktif durumda olur. Uzaktan kumandayla kullanabilirsiniz. Off'u aldığınız zaman araba çalışmayacaktır. Kumandaya bastığınızda, sağ sol yapsanız da çalışmayacaktır. Bu mantaliteyle çalışmaktadır bu araç. Şimdi size görsel, görsel olarak denememize geçebiliriz. Arabayı şu an on konumuna getirdim. Kumandamızı aldım. Kumandamıza gördüğünüz gibi, evet, düşmesini engellemek açısından gördüğünüz gibi ileri ve geriye sağa sola giderken her kumandaya basışımda arabanın ön farları yanmaktadır. Bu şekilde. Aynı şekilde bir özellik daha var. Kumandanın orta tuşuna bastığınız zaman aracın kapıları otomatik olarak açılmaktadır. Burada gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde açılıp kapanmaktadır. Aracımız bu kadar. Şimdi oğlum zevkle kullanmaya devam edebilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Videolarıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar.